Arkadaşlar selamünaleyküm. Birazdan duyacaklarınızla dünyanın nasıl bir diken üstünde olduğunu hep beraber öğreneceğiz, göreceğiz. Zaten gergin olan, diken üstünde olan Avrupa, Baltık bölgesi ve Doğu Avrupa derken ajanslara düşen bir haber ve Avrupa'ya Rusya'dan enerji tedariği sağlayan Kuzey Akım enerji hatlarına sabotaj yapıldığı haberi düştü ajanslara. Sevgili dostlar, bu haber hiç iyi bir haber değil. Çünkü bana göre bir savaşın daha ayak sesleri yavaş yavaş geliyor. Ancak bu savaşı kimse Avrupa'da beklemesin. Detaylara geleceğim. Sebebini de birazdan açıklayacağım. Haber ajanslara düştükten sonra herkes bu sabotajı Rusya'nın yaptığını dillendirmeye başladı. Ancak işin rengi hiç de öyle değil. Şu soruyu sorabiliriz mesela. Medyaya göre savaşta hiç istediği gibi bir ilerleme kaydedemeyen Rusya, ekonomisini tehlikeye atarak hazır kurulu ve kendisine lazım olan bir hattı neden havaya uçursun ve neden kendisine böyle bir kötülük yapsın? Buradaki iki soru ve bölge ülkelerinden gelen açıklamalar her şeyi açıklıyor. Sırasıyla gidelim, kim yaptı cevabını verecek bize bu soru ve açıklamalar. İki soruyla başlayalım şimdi. Bu sabotaj kimin işine gelir? Birinci soru bu. İkinci soru ise bu kimin işine gelmez? İkinci sorumuz da bu. Şimdi öncelikle artık şunu anlamış olalım. Avrupa'da Macaristan gibi ülkelerin son dönemde seslendirmesiyle ve İtalya'da aşırı sağın seçimi kazanmasıyla ortaya çıkan Rusya'ya uygulanan ambargoların Avrupa'ya zarar verdiği şeklinde söylemlerin artmasıyla yumuşamaya başlayan ortamla beraber belki bu kış gaz alabilecek olan Avrupa artık bu saldırı ve sabotajlarla beraber böyle bir ihtimalin ortadan kalktığını anlamalı. Bu kış Rusya gazını unutsun Avrupa. Bunu söyleyen ben değilim sevgili dostlar. Bunu söyleyen Kuzey Akım'ın operatör yönetimi. Bu saldırıyı benzeri görülmemiş bir saldırı olarak nitelendirdiler ve şu anda kışbaşı itibariyle belki açılma ihtimali olan eski Kuzey Akım enerji hattında Avrupa için umutlar tamamen bitmiş oldu. Rusya cephesine gelelim. Neden? Çünkü sorduğumuz iki sorunun cevapları bu ülkelerde. Rusya'da Dışişleri Bakanlığı sözcüsü bir açıklama yaptı ve bu sabotajın hem Rusya'nın hem de Avrupa'nın enerji güvenliğine bir saldırı olduğunu açıkladı sözcü. Ardından enerji güvenliği nedeniyle Rusya'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni bu konu nedeniyle toplamayı planladığını açıkladı.
Avrupa Birliği bu işi kimin yaptığını biliyor ancak faili açıklamıyor. Çünkü burada bana göre birilerinin elinde oyuncak olmuş durumda Avrupa Birliği. Rusya faili biliyor ama o da açıklamıyor çünkü bu bir savaş sebebi. Şu an failin adını bu nedenle vermiyor. Çünkü sahaya Ukrayna'dan nispeten daha güçlü bir ülke olarak bu olay nedeniyle Polonya sahaya sürülecek bana göre. Rusya şu an bu cepheyi açmak istemiyor. Sanırım bunun altında kimin olduğunu artık anladınız. Tabii ki A B D ve İngiltere. Çünkü Avrupa ve hiçbir ülke Rusya'nın adını vermediği halde İngiltere Rusya yaptığı açıklamasını yaptı basına. Avrupa'nın bir şeylerin farkında olduğunu görebiliyoruz. Ancak A B D'nin eline düşmüş durumdalar. En ufak bir başkaldırıda Avrupa'yı savaşa sokacak A B D. Bu nedenle A B D yanlısı gibi görünmeye mecburlar şu anda. Bu saldırı kimin işine gelir, kimin işine gelmez kısmını biraz daha açalım bakın. Altından neler çıkacak ve savaş nerede başlayacak hep beraber görelim şimdi. Rusya'nın işine yaramaz. Rusya yanlısı ambargolara karşı çıkan Avrupalıların ve Rusya'ya mecburen ambargo uygulamak zorunda kalan Avrupa devletlerinin de işine yaramaz. Peki kimin işine yarar? Brexit'le Avrupa'dan bir şeyleri planlayarak ayrılan İngiltere'nin işine yarar mesela. Başka kimin? Kuzey Akım ikiyi tehditle durduran ve savaşa girin diye zorladığı ve ikna edemediği Avrupa'yı dibine kadar cezalandırmak isteyen A B D'nin tabii ki. Şimdi burada Türkiye'yi ilgilendiren çok tehlikeli bir plan var ve maalesef basınımız bunu görmemiş, ajanslar da bunu fark ettim. Ben daha önceki bir videomda İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya başvurusundan önce A B D'nin bu ülkelerin limanlarına girdiğini ve savaş gemilerini demirlediğini açıklamıştım. Mart iki bin yirmi ikide de A B D burada, yani Baltık Denizi'nde bir askeri tatbikat gerçekleştirdi dostlar. Ve emin olun tatbikatta Kuzey Akım bir güzergahında vuracakları noktayı çoktan belirlediler. Gelişme çok bakın. Danimarka Polonya ile beraber enerji anlaşması yaptı ve Avrupa'ya beraber gaz aktarmaya başlayacaklar. Polonya Avrupa'nın enerji krizinde dikkatinizi çekmiştir. Karlı duruma geçmeye başladı. Sebebi ne sizce? Çünkü Avrupa'da A B D'nin dediklerini harfiyen uygulayan bir Polonya görüyoruz. Ancak boru hattına saldırıdan sonra tuhaftır ki Polonya'dan bakın nasıl bir açıklama geldi. Fakat şimdiki yönetimden değil, eski Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı Radek Sikorski'den. Bakın ne diyor. Teşekkürler A B D. Avrupa'ya uzanan bu iki enerji hattı Rusya Devlet Başkanı Putin'in Doğu Avrupa'ya baskı ve savaş açabilmesi amacına hizmet ediyordu. yirmi yıldır bu enerji hattının yapılmaması için mücadele verdik. Şimdi denizin dibinde yirmi milyar dolarlık bir hurda yatıyor açıklaması yaptı Polonya'nın eski Savunma ve Dışişleri Bakanı dostlar.
Adam faili açıkça itiraf etmiş ama biz başka bir meselenin daha peşindeyiz. Neydi o? Başka bir savaş nerede başlayacak? Aradığımız cevap bu. A B D şu anda sinsi bir planı ustalıkla yönetiyor. Bunu görmemiz gerekiyor. Polonya'ya yardım ediyor. Almanya'dan ikinci Dünya Savaşı'nda yaptıkları için savaş tazminatı istemesi için zorladı Polonya'yı A B D. Danimarka ve Polonya'yı enerji anlaşmasıyla bir araya getirdi. Az önce eski bakanın söylediği şey oluyor. A B D bu hareketiyle hem Baltık ülkelerini hem de Doğu Avrupa ülkelerini yanına çekiyor. Almanya'nın ekonomisine ise darbeyi şu anda indirmiş durumda. Almanya rezervleriyle bir süre idare eder ama sonu gelecek, göreceksiniz, hem de kısa bir sürede. Bu arada Ukrayna'ya yirmi beş milyar dolarlık yardımda bulundu A B D. Neden yapıyor bunu? Çünkü Rusya'yı yenemiyorsan zayıflat taktiğini uyguluyor. Sabırlı olun, bunu neden yaptığı geliyor yavaş yavaş. Rusya'yı zayıflatmakla kalmıyor, farkındaysanız eski Sovyet ülkelerinde yanına çekiyor. İsrail'in ikinci Karabağ Savaşı'nda bu denli Azerbaycan'a yardım etmesini yabana atmayın sakın bakın. Bir Yahudinin bir Türkiye yardım ettiği savaş tarihinde görüldüyse eğer bunun altında kesinlikle ticari bir Yahudi menfaati vardır dostlar. Bunun ötesine geçmez bu yardım. Ama bu sefer başka. Bu yardım Rusya-İran koridorunun kesilmesi için yapıldı. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudlular sürekli tıpkı Ukrayna ve Polonya gibi yüksek miktarda Türk SİHA'larını istiyor. Fark ettiniz değil mi? Bugün bunlar İran'a savaş başlatsalar yorgun düşürülen Rusya mı İran'a yardım edecek, yoksa sefalete terk edilen Afganistan mı, yoksa fırsat kollayıp zayıf anını bekleyen Hindistan tehdidi varken Pakistan mı İran'a yardım edecek soruları çıkıyor ortaya. İran, Irak'a ve Suriye'ye neden girmeye çalışıyor merak ettiniz mi hiç? Çünkü kaçacak yeri bir tek bu hat ve destek alabileceği tek coğrafya burası. Orayı da Irak'ta Sadr hareketi şu anda kapatmış durumda. Yani İran arada sıkışmış durumda ve Türkiye. Türkiye İran'a destek mi olur yoksa yıkılışını mı izler? Bunun cevabını size bırakıyorum dostlar. Ancak başta işaretini verdiğim ülke kesinlikle İran. A B D iyice yorulan Rusya'nın ardından kesinlikle İran'ı İsrail ile beraber vuracak. Yorgun Rusya hamle yapmak istediğinde ise işte bizim önümüze koydukları Finlandiya ve İsveç'le beraber Polonya'yı Rusya'yı bölmesi için, yani geri kalanları halletmesi için gönderecekler. Putin'in nükleer tehdidi bu planı anladığı için, emin olun buna. Merkel ne dedi? Rus liderin sözlerini blöf olarak görmemek siyasi bir bilgeliktir dedi. Yani Putin ülkesinin parçalanacağını anladığında ilk Polonya'yı vuracak, göreceksiniz. Umarım böyle bir şey olmaz çünkü nükleer demek üçüncü Dünya Savaşı, hatta savaşa bile gerek kalmayan bir yok oluş demek dostlar.
Ancak A B D elini suya sabuna sürmeden maalesef böyle bir proje yürütüyor. Sürekli birileri sahada ancak her şey A B D'ye yarıyor. Bunun en bariz örneği Euro dolar paritesidir dostlar. İran'ın şu anda bu Avrupa'dan medet umduğunu herkes biliyor. Bu nedenle sürekli nükleer anlaşmayı yapalım, A B D'nin savaş bahanesi kalmasın diye uğraşıyor. Ancak A B D baskısı yiyen Avrupa istese de bu anlaşmaya oturamıyor. Az önce Türkiye İran'a yardım eder mi sorusunun cevabını size bırakmıştım ya. Bakın bir ipucu vereyim size. İsrail NATO'nun dolaylı yoldan A B D'nin desteği olmadan o bölgede asla barınamaz dostlar. Türkiye'deki Kürecik radarı İsrail'i havadan koruyor. İncirlik'teki nükleer bombalar ve A B D üssü İsrail'i koruyor. Bu nedenle İsrail Türklerden nefret etse de asla bağlarını koparamaz. A B D ve İsrail İran'ı vurmak istediklerinde Türkiye bana bunun karşılığında ne vereceksiniz dediğinde Türkiye'nin ilk alacağı şey bana göre Pensilvanya'daki zattır. Benden söylemesi ve seve seve verecekler dostlar. İran'ı içeriden satılık bir polis memuruyla çoktan karıştırdılar bile. Kısaca dostlar, hiç iyi günlerde değiliz ve yaklaşıyor yaklaşmakta olan maalesef. Hava sahamız bir an önce yerli ve milli olarak güvenlik çemberine kesinlikle alınmalıdır diyorum ben. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın analiz ve yorumlarını beğeniyorsanız kanalımıza destek için abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.